Tekrardan sizlerle birlikteyiz değerli izleyenler. Euroleague'de devam edelim. Nurgül, Valencia Basket, Fenerbahçe Beko'yu doksan dört yetmiş dokuz mağlup etti. Paris Basketbol ise kendi evinde Anadolu Efes'e seksen doksan mağlup oldu. Efes Euroleague'de dördüncü kez kazanırken Sarı Lacivertliler Euroleague'de dördüncü kez yenildi. Neler söylemek istersin?
Ya şöyle, Valencia basketbol biraz daha şimdi şey yapmayayım, <laughs> hani aşağılıyormuş gibi görünmeyeyim ama Valencia Euro Cup takımı.
Evet.
Ben Euroleague seviyesinde görmüyorum Valencia'yı. Tamam, çok iyi bir takım. Ee, iyi bir sahası var. İşte seyircisi iyi falan filan, geçiyorum onları ama şimdi Fenerbahçe, Beko gibi son şampiyonsun. Sen Euroleague'in son şampiyonu ve gerçekten çok iyi bir misyonu olan, kültürü olan bir takımsın.
Hı hı.
Şimdi gidip Fenerbahçe Beko'nun Valencia Basket'e daha ilk yarıdan yirmi beş tane fark yemesini bana kimse açıklayamaz. Böyle bir şey yok. Yani yasada da yok. Gerçekten yok yani.
Ya şöyle baktığın zaman, ben maçı biraz böyle tamamını izledim. Baktığım kısmında şunu fark ettim. Fenerbahçe geliyor. Geçen sene ne yapıyorlardı? Nigel Hayes vardı geçen sene. Öncelikle şuna değinelim. Fenerbahçe şu an bir tık istikrarsız ilerliyor. Bu istikrarsızlığın sebebi ne?
Evet, evet.
Bir Guduric gitti, iki Nigel Hayes gitti.
Ne yazık ki.
Takıma dışarıdan yeni oyuncular getirdiler ve genellikle Amerika'dan gelen oyuncular biraz daha şey olur böyle. E, isole, e, birebir oynamaya, e, evet ve oyun tarzlarında genellikle isolation basketbolu, e, birebir oynamaya yönelik basketbol <clears throat> tutumları yer alır.
Bu adaptasyon süreci.
Bu oyuncuları geldiğin zaman Avrupa'ya adapte etmek, bir takım oyununa adapte etmek zordur. Çünkü bu oyuncular N B A'de Michael Jordan'ları, Kobe Bryant'ları izleyerek büyüdüğü için buraya geldiklerinde kendilerinin bir star olmaktan ziyade takımın bir parçası olduklarını kabul etmeleri gerekir. Bu süreçte de ne olur? Koçlarla sürekli bir kavga durumu yaşarlar ve adapte durumu yaşarlar.
Hı hı.
Genel olarak basketbol zekaları tarafından, basketbol zekaları bu oyuncuların bir tık daha eleştirilir, bir tık daha kıt görülür. Bu tamamen basketbol ekolüyle alakalı olan bir şey. Burada da şunu görüyoruz. Fenerbahçe niye dört kez kaybetti? Fenerbahçe'de şu an, Fenerbahçe bu arada yenildiği maçların çoğunda fark yedi. Fark yemesinin sebebi ne? Fenerbahçe şu an e, transition, e, geçiş basketbolu oynamaya çalışıyor. Orta sahaya geçtikten sonra ilk sekiz saniye içerisinde topu sallamaya çalışıyorlar. Dönüşünde fast break yiyorlar. Tak, bir anda fark açılıyor, gidiyor. Peki bu neye? Burada e, N B A'deki gibi bir basketbol oynamaya çalışıyorlar. Ama bu şu an için E, sonuç vermiyor. Sonuç vermemesinin sebeplerinden bir tanesi de şu: Fenerbahçe'de geçen sene Guduric dediğimiz isim. Guduric takımın beyniydi. Nigel Hayes Davis. Yaşına rağmen, tecrübesine rağmen takımın beyniydi. Artı e, oyun planı olarak da her abilik denir ya böyle, abilik yapabiliyordu. Bundan dolayı da bu oyuncuların gitmesinden sonra bu oyuncuların yerini Fenerbahçe Beko dolduramadı. Birkaç maç önce hatırlarsın, Fenerbahçeli taraftarlar e, hakemle diyaloğa girmişti.
Hı hı.
Mafya Euroleague yakıştırması yapmışlardı hakemlere.
Evet, bu kızmıştı şey, e, Saras kızmıştı taraftarı.
Ondan sonra evet Saras, Jasikevicius açıklamalarda bulundu. E, biz zaten iki kez Euroleague şampiyon olmuşuz. Bu adamlar mafyaysa e, o zaman da mafyalardı diyor yani.
Hı hı.
Biz o zaman nasıl olalım diyor.
Tabii canım, son şampiyon olarak kötü görünüyor sizin hani söylediğiniz diyor. Bence de haklı. <clears throat> Ben Saras'ı haklı buldum o açıklamalarında. Ee, şimdi Fenerbahçe taraftarı tabii heyecanlı.
Evet.
Ee, yani Euroleague şampiyon olmuşsunuz. Sonraki sezona tekrar olmak istiyorsunuz. Niye üst üste Euroleague şampiyonu olunmasın? Dediğim gibi bir kültür, bir misyon yüklendi Fenerbahçe Beko'ya. Bir öncü gibi oldu kulüpler bazında Türkiye'de.
Hı hı.
Tabii Anadolu Efes de çok başarılı öncü bir kulüptü.
Evet.
Hani Euroleague'de ilk, ilk Euroleague şampiyonluğu, işte atıyorum daha sonra Efes şampiyon oldu. Tekrar Efes şampiyon oldu.
Avrupa standartlarındaki en yüksek mertebedeki kupayı aldılar.
Evet, evet.
Euroleague.
İlk olması itibariyle Fenerbahçe biraz daha hani Avrupa'da yatırımlara da fazla özen göstererek öncü oldu.
Evet.
Mesela o dönemde işte Efes Ergin Ataman'la anlaştı. Dediğim gibi Ergin Ataman hırsı diye bir şey var.
Hı hı.
İşte Ergin Ataman Efes'le mücadeleyi üst seviyeye taşıdı. İşte daha sonra işte Obradoviç Fenerbahçe, Ergin Ataman Anadolu Efes, o rekabet bize Avrupa'da çok büyük başarılar getirdi.
Ergin Ataman'ın Efes'te şampiyon olduğu zaman yanında kim vardı? Micic ve Larkin vardı değil mi?
Evet ama çok önemliydi o.
Micic ve Larkin vardı. Ee, Saras'ta kim var? Saras'ın yanında kim vardı? Nigel Hayes Davis vardı. Nigel Hayes Davis playoff'larda nasıl oynadı? İyi bir performans sergiledi ama bu kağıda yansımadı.
Evet, gerçekten iyiydi.
Orada joker oyuncular buldu. Onun sonunda kupaya ulaşmanın yolunu bir şekilde kazanabildi Euroleague'i. İstersen bir de <clears throat> Euroleague haberimizi izleyelim. Ondan sonra e, bu kuşağımızı kapatalım.
Hı hı.
Futboldaki skandal bahis haberleriyle, skandal, başka hiçbir kelime yok, skandal bahis haberleriyle devam edelim.
Evet. Kesinlikle.
Euroleague'in yedinci hafta maçında Fenerbahçe Beko Valencia Basket'e konuk oldu. Karşılaşmaya ev sahibi takım etkili başladı ve ilk periyodu yirmi yedi on üç önde tamamladı. İspanyol temsilcisi soyunma odasına elli bir otuz beşlik skorla gitti. Valencia Basket üçüncü çeyreği yetmiş altı elli altı, maçı doksan dört yetmiş dokuz kazanarak Euroleague'deki dördüncü galibiyetini aldı. Fenerbahçe Beko ise bu sezon ligde dördüncü kez parkeden mağlubiyetle ayrıldı. Sarı lacivertliler yarın saat yirmi üçte Real Madrid'e konuk olacak. Anadolu Efes ise Paris Basketbola konuk oldu. Mücadeleye ev sahibi takım etkili başladı ve ilk çeyreği yirmi bir on yedilik skorla önde tamamladı. İkinci periyotta baskılı bir oyun sergileyen temsilcimiz kırk altı otuz dokuzda soyunma odasına farklı gitti. Efes üçüncü çeyreği altmış dokuz altmış, maçı da doksan seksen kazanarak Euroleague'deki üçüncü galibiyetini elde etmeyi başardı. Igor Kokoşkov'un öğrencileri sekizinci hafta maçında otuz bir Ekim Cuma günü saat yirmi iki otuzda Baskonya'ya konuk olacak.
Temsilcilerimiz Fenerbahçe Beko ve Anadolu Efes'e Euroleague'de başarılar dileyelim. Ee, istersen. Bahis skandalı. Gündemin ana maddesi bahis skandalı. Ufak bir özetle ben hemen konuyu açmak istiyorum.
Evet.
Sonra derinlemesine bir şekilde konuşabiliriz. Ki bu konuyu uzun süre konuşmak zorunda kalacağız gibi duyuluyor. Çünkü bu tam bir fiyasko. Böyle bir şey olamaz. Değerli izleyenler, geçtiğimiz günde Hacı, geçtiğimiz günlerde Hacı Osmanoğlu açıklamalarda bulundu. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı. Hacı Osmanoğlu dedi ki, beş yüz yetmiş bir aktif hakemin üç yüz yetmiş birinin bahis hesabı var dedi. Ve bu hakemlerden yedisi üst klasman, on beş tanesi de üst klasmanda yardımcı hakem dedi. Ve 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 şöyle bir not düştü. Bir hakem on yedi bin iki yüz yirmi yedi kez bahis oynadı dedi. İstersen öncesinde bir e, Hacı Osmanoğlu'nun açıklamasını dinleyelim. Hı hı. Bunun üzerine Saadettin Saran'ın açıklamaları da var. Onları da ekleyerek konuşuruz. Üzerine değerlendirelim. Hep beraber izleyelim.
Devlet birimlerinden almış olduğumuz veriler ve profesyonel arkadaşlarımızın çalışması neticesinde profesyonel liglerde görev yapan beş yüz yetmiş bir aktif hakemin üç yüz yetmiş birinin bahis hesabı olduğu, bahis hesabı olanları kötü gözle bakmayalım, maç seyretmek için de abone olabiliyorlar. Ama bunların içerisinde üç yüz yetmiş bir bahis hesabı olan hakem arkadaşlarımızın aktif olarak yüz elli ikisinin bahis oynadığı. Üst klasman hakem yedi, üst klasman yardımcı hakem on beş, klasman hakem otuz altı, klasman yardımcı hakem doksan dört. Bunların içinde toplam on hakemin on binin üzerinde bahis oynadığı, bir hakemin tek başına on sekiz bin iki yüz yirmi yedi kez oynadığı, kırk iki hakemin ayrı ayrı binin üzerinde futbol müsabakasında bahis oynadığı, bazı hakemlerin ise tek bir seferlik maç oynadığı.
tespit edilmiştir. Biz bugünden itibaren başlayıp disiplin kurulumuz gerekli işlemleri bugünden itibaren başlatıp kısa süre içerisinde disiplin kuruluna sevk edip bizim talimatlarımıza göre gerekli cezaları alacaklar. altı bin iki yüz yirmi iki sayılı yasaya göre de beş yıllık bir sınırlama var. Bizim talimatlarımıza göre de beş yıllık zaman aşımı süresi var. Bizim baz aldığımız beş yıllık süre içerisinde bu saydığım rakamlar o sürenin içerisine giren rakamlar. Elbette ki konuşmamın başında da söyledim. Biz seçildiğimiz günden beri yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber insanlarla iyi geçinip de koltuklarda uzun süre kalalım diye bir derdimiz yok. Türk futbolunu layık olduğu yere taşımak için içinde ne pislik varsa onu temizlemek görevimiz. Şimdi ben buradan güzide kulüplerimize çağrıda bulunuyorum. Biz e, hakemlerle başladık ama ben dahil, yönetim kurulu arkadaşlarım da dahil bütün unsurlarıyla beraber yine bu çalışmayı yaptığımız devlet, ilgili devlet kurumlarıyla kendimizi de çek ediyoruz. Bunun da sonuçlarını yakın zamanda kamuoyuyla paylaşırız. Bunun dışında kalan Türk futbol ailesiyle de ilgili aynı çalışmalarımız devam ediyor. Ama bizim arzu ettiğimiz, biz nasıl federasyon olarak kendi kapımızın önünü temizliyorsak, futbol ailesine düşen görev de bence bu güzide kulüplerimizin değerli başkanları kendileriyle başlayıp yönetim kurulları ve bütün unsurlarıyla futbolcular da dahil kendilerini çek edip kendi kamuoyuyla paylaşmaları Türk futbolu adına.
Nurgül, beş yüz yetmiş bir aktif hakemin üç yüz yetmiş birinin bahis hesabı olduğunu tespit ettik.
Evet.
Aktif bir bahis hesabı olduğunu tespit ettik. Ve bu hakemler, bu hakemlerden yedisi üst klasman hakemi. Hı hı. Bizim burada konuştuğumuz maçlarda görev alan hakemler.
Tabii tabii.
on beşi üst klasman yardımcı hakemi. otuz altısı klasman hakemi. doksan dördü klasman yardımcı hakemi. Bunların içerisinde on hakemin on binin üzerinde bahis oynadığı, bir hakemin tek başına on sekiz bin iki yüz yirmi yedi kez bahis oynadığı tespit ediliyor. kırk iki hakemin ayrı ayrı binin üzerinde futbol müsabakasında bahis oynadığı, bazı hakemlerin ise tek bir seferlik bahis oynadığı tespit edilmiştir. O oynayanlar diyor herhalde, hı hı. Biz oynuyoruz sen niye oynamıyorsun diyor, gel sen de oynuyor. <clears throat> Suçu ortak etmeye çalışıyorlar. Bu, bu tek kelimeyle bu hak yemektir. Bu hak yemektir, rezilliktir.
Bu on sekiz bin <clears throat> bahis oynanırken Bunu denetleyen kurum neredeymiş? Ben bunu merak ediyorum başında. Bu on sekiz bin.
Fecaat.
on sekiz bin ne demek?
on sekiz. Hakem klasmanı, bu arada isimleri de yedi üst klasman hakemlerin ismini ben yüksek bir şekilde, sesli bir şekilde burada bütün kamuoyuna söylemek istiyorum. Çünkü bunlara ses, bunların öğrenilmesi lazım. Ortada bir yanlış varsa üzerinin örtülmesi lazım. Ortaya çıkarılması lazım, pardon. Egemen Artun, Mehmet Ali Özer, Melih Kurt, Muhammed Selim Özbek, Seyfettin Alper Yılmaz, Yunus Dursun, Zorbay Küçük.
Evet.
Zorbay Küçük deyince senin aklına hani ne geliyor?
Kırmızı kart geliyor.
Kırmızı kart geliyor, evet.
Gerçekten kırmızı kart geliyor. Çünkü Zorbay Küçük o kadar çok kırmızı kart çıkarıyor ki e, bu zaten yönettiği maçlar da var. Sadece iki sezonda yönettiği maçlar var elimizde. Bu maçlarda tüm aslında kariyeri boyunca yaptığı, yönettiği maçlarda mesela Fenerbahçe'nin on bir kez maçını yönetip altı kırmızı kart çıkartmış.
on bir maç yönetiyor, altı kırmızı kart gösteriyor, yirmi sekiz sarı kart gösteriyor. Trabzonspor maçlarında yirmi üç kez görev alıyor, beş kırmızı kart gösteriyor, kırk dört sarı kart çıkartıyor. Beşiktaş karşılaşmalarında on dört maçta bir kırmızı kart ve otuz bir sarı kart. Galatasaray mücadelelerinde ise Galatasaray mücadelelerinde ise on maçta bir kırmızı kart gösteriyor.
Şimdi e, bu hakemin Trabzonspor maçlarında neden yirmi üç kez görev aldığının bence açıklanması gerekiyor. Diğer maçlara bakıyoruz. Galatasaray'da on, Beşiktaş'ta on dört, Fenerbahçe'de on bir kez görev almış. Trabzonspor'a bakıyorsun, bakıyorsun yirmi üç maçta görev almış. Bu çok fazla bir sayı öncelikle. Ve en çok kırmızı kartı Fenerbahçe ve Trabzonspor'a çıkarmış. Fenerbahçe'ye altı kırmızı kart, Trabzonspor'a beş kırmızı kart. Burada Trabzonspor daha çok müzdarip. Aslında kırk dört tane sarı kart görmüş Zorbay Küçük'ün elinden.
Evet. Bu arada Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna e, kaybettiği maç diyebileceğimiz Trabzon maçında da Fred'e kırmızı kart göstermişti, hatırlarsın belki.
Evet evet e, o maçta da zaten Trabzonspor hani kazanmıştı. Daha henüz, henüz iki sezon önce oynanan üç ikilik maçı diyorsun değil mi?
Evet.
Trabzonspor Fenerbahçe maçı. E, üç iki Trabzon kazandı. Fenerbahçe mağlup oldu. E, bakıyorsunuz Fenerbahçe'nin diğer maçında yönetmiş. Mesela son iki sezonda iki maçını yönetmiş Fenerbahçe'nin.
Evet.
Kayserispor'la olan maçını yönetmiş. Kayserispor maçında da Fenerbahçe kazanmış.
Şimdi gelecek hafta derbiler oynanacak Nurgül.
Hı hı.
Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor maçları var. Bu skandalın, bu fecaatin ortaya çıkmasından sonra haftaya maçı izlediğimiz zaman örnek veriyorum Galatasaray Trabzonspor'u iki sıfır mağlup etti, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Bu durumda tartışmalı bir karar oldu ve maçın skoruna dolaylı olarak etki etti. Sosyal medyada, arkadaş ortamlarında, hatta aile ortamlarında nasıl bir muhabbet dönecek?
Hakem bahis aldı, hakem yüzünden yenildik, şu muhabbet olacak. Şimdi buna insanlar nasıl karşı koyacaklar, nasıl bir çözüm bulacaklar? Daha Saadettin Saran açıklamalarında diyor ki bu sadece gözüken bir kısmı diyor. Bunun bir kısmı daha var.
Hı hı.
Daha derinlerde daha derin kısımlar var diyor.
Tabii canım. Ya bunun geçmişi var.
İnsanlar güvenli... Bunun geçmişi var. <laughs> Geçmişi araştırılmalı.
Hı hı.
<clears throat> İnsanlar güvenini kaybetti.
Evet.
İnsanları geçtim, kendi vatandaşlarımızı, kendi milletimizi geçtim. Şimdi U E F A'da maç oynandığı zaman kimi çağıracaklar? Selçuk abi mi gidecek?
Muhtemelen.
Kim gidecek? Gidecek hakem kalmadı yani, anladın mı?
Evet.
Çünkü artık güven kalmadı.
Bu üst klasman hakem bu ya. Zorbay Küçük.
Ve üst klasman bir hakem.
Üst klasman yani. Avrupa arenasında da bizi temsil eden bir hakem.
Allah bilir alt liglerde ne oluyor? Alt liglere baktığın zaman alt liglerde futbolcular, çoğu genç kardeşimiz düşük meblağlar oynuyorlar. Bu meblağlar için gerekirse hani çalışıyorlar, hem dışarıda çalışarak hem top oynuyorlar.
Evet, doğru.
Ailesi onun için, onu o günlere getirmek için, büyütmek için kaç yıldır annesi, babası, ailesi, arkadaşları destek veriyor. Ondan sonra emeğinin karşılığını almak için, kendini göstermek için sahaya çıkıyor. En iyi şekilde oyununu yansıtmaya çalışıyor ve sonrasında bir bakıyorsun adam o kadar kariyerinin başından beri yıllardır, yirmi yıldır, yirmi beş yıldır çabalıyor. Sonra hakemin biri geliyor, bu maç, bu maç işte şu şu sarı kart görür diyor. E, bu maç diyor iki golden fazla sonuçla biter diyor. Emeğini hiçe sayıyor.
Evet.
Ve kul hakkı yemek öbür dünyadaki en büyük günahtır. Bunların hani üstünün örtülmesi değil, bu isimlerin gerekli bir şekilde cezasını alması gerekiyor. Cezasını aldıktan sonra artık bakalım nasıl temizlenecek yani. Sen neler söylemek istersin bilmiyorum ama bu çok büyük bir rezillik ve giderek de büyümeye devam edecek gibi duruyor. Şimdi futbolcuları da araştırmaya aldılar. üç bin yedi yüz futbolcu araştırılıyor şu an.
Evet.
üç bin yedi yüz.
Oradan da daha neler çıkar ben sana söyleyeyim.
Süper Lig'de kaç futbolcu var?
Hakemlerden daha çok çıkar.
Süper Lig'de kaç futbolcu var?
Net sayısını bilmiyorum.
Net sayısını ben de bilmiyorum ama yani üç bin yedi yüz ne demek? Acaba kaç ligi kapsıyor?
Yani amatöre kadar gidiyor mu acaba?
İçinde kimler var?
Hani.
Amatöre kadar gidiyordur. Zaten bu tarz olaylar genellikle bahsetmiştin sen, alt liglerde dönüyor.
Hı hı. Evet.
Ankaraspor'la kimin maçıydı?
Nazilli.
Ankaraspor'la Nazilli'nin maçında.
Evet.
Ya şimdi diğer takım...
Şut çekilmeden maç bitti. Ben canlı izledim maçı bu arada.
Evet, canlı izledin. Neler olmuştu bir paylaşmak ister misin?
Canlı izledim. Ya şimdi alt liglerde çok gollü maç da olur. Genelde golsüz maç da olur. Ya çok fazla futboldan ziyade yani takımlar sonuç odaklı olduğu için çok fazla böyle bir futbol aksiyonu izlemezsiniz. Şimdi izliyoruz. İki takım da orta sahayı çok geçmiyor. İki takım da böyle ortada maçı çeviriyordu.
Şut çekilmeden bitti zaten maç.
Evet.
Şut çekilmeden maçın bitmesi o zaman tabii ki de garip gelse de çok da garipsemedi insanlar. Çünkü dediğim gibi şut çekilmeden biten maçlar da oluyordu. Fakat bu sezonun son maçların, sezonun son maçıydı sanırım. Evet, sezonun son maçıydı.
Evet.
Bu maçın sonucuyla Zonguldak Kömürspor bir alt lige düştü.
Maçta bu arada şöyle anekdotlar da var.
Üçüncü lige.
Ankara Sporlu futbolcu Nazilli'li futbolcuya niye atak ediyorsun diye üzerine yürüyor.
Evet, evet.
Maçtan önce acaba nasıl bir muhabbet döndüyse ve burada asıl bu zaten bir rezillik, başlı başına bir rezillik. Ondan sonra Kömürspor.
Küme düştü.
Kömürspor'daki antrenörler, yönetim ekibi, teknik ekipte çalışanlar, masöründen tut malzemecisine, futbolcular. Bunların hakkı nasıl ödenecek?
O zaman çok sesini çıkardı. Hani Zonguldak Kömürspor kendini parçaladı gerçekten. E, medyada ama bu kadar çok yer almadı. Şu an Hacı Osmanoğlu'nun açıklamaları gibi bu skandalın yer alması gereken e, maç o maçtı. Ya günlerce bu maç konuşulmalıydı.
Evet bu arada hı. Kocaeli Spor Başkanı'nın da açıklamaları var Recep Durul'un. Futbol Federasyonu'nun e, futbolu federasyon değil diyor. Başkaları yönetmiş diyor. Burada kimden bahsetmek istiyor onu geçelim. Ee, Recep Dur, e, Futbol Federasyonu başkaları yönetmiş. Daha ligin başında on beş puanımız çalındı diyor. Ucu nereye giderse gitsin üstü örtülmesin diyor. Hani bize de bir şey ol- olacaksa ortaya çıksın diyor. Araştırın diyor. Efendime söyleyeyim. Hangi maçlarda puanlarımız çalınmış açıklansın diyor. Sonuna kadar hakkını arıyor, mücadele ediyor ve Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun da bunları açıklaması gerekiyor. Bu yedi üst klasman hakemi açıkladığı gibi. Türk futboluna, özür diliyorum, Türk futboluna hizmet eden görünümlü bir yıkım ekibiymiş diyor.
Zaten
Ve
çok doğru.
ceza alırlarsa maçın tekrar edilmesini isteyeceğiz diyor. Bu adam şimdi ne yapsın?
Ya daha ikinci haftada aslında canı yananlardan biri de Kocaeli Spor'du.
Evet.
Çünkü o maçta Zorbay Düdük. Zorbay Düdük.
Zorbay Düdük, Zorbay, Zorbay Düdük asmalı.
<laughs> Zorbay Küçük. <laughs>
Zorbay Düdük asmalı ki zaten bu saatten sonra ben maç yönetebileceğini düşünmüyorum.
Aynen. Zorbay Küçük Düdük çaldı o maçta da ve o maçı bir sıfır kaybetti Kocaeli Spor. kırk dördüncü dakikada da yine ona geleceğiz. Samet Yalçın Kocaeli Spor'da kırmızı kartla oyun dışında kaldı.
Evet.
Şimdi bu bahis olayının da aslında düzenlenmesi lazım Burak. Bir giriyorsun, e, hı, o kadar çok seçenek var ki ya hakem kaç kere VAR'a gider.
İlk yarı bitmeden kırmızı kart olur tarzında varsayımlar yürütmüşler diyebiliriz. Evet.
Ya böyle bir seçeneğin olması yani bence teşvik edilmiş artık yani bunlar.
Yok, burada binlerce binlerce maç oynamışlar. Herhalde maç öncesinde beraber bir grup kurmuşlar. WhatsApp'tan artık nereden konuşuyorlarsa işte ne yapalım, ne edelim falan. Bil. Orada insanlar emekleriyle net bir şekilde maça hazırlanırken onun arkada maçın sonucu zaten ben şunlara şunu yaptıracağım, bunlara bunu yaptıracağım diye böyle insanların emekleriyle kötü bir şekilde oynadılar muhtemelen.
Hı hı.
Fecaat yani, bunun olmaması gerekiyor.
Ben isimleri açıklamalarını beklemiyordum açıkçası.
İsimlerin açıklanması lazım. İsimler açıklanmazsa bu hani unutulur gider.
Doğru ama unutulur gider.
Zorbay düdük çalabilir mi artık? Zorbay düdük çalamaz artık. Ki Gençler Birliği de geçtiğimiz sezon Süper Lig e, hasretimize son veren şampiyonluğumuzun paydaşları Teknik Direktör Hüseyin Eroğlu ile paylaşılan görüşüm netinin karşısında yollarımızı ayırdık.
Bitti.
Gençler Birliği, ha, Gençler Birliği bir e, teknik direktörle yollarını ayırdı. Teknik direktörler gidiyor, teknik direktörler geliyor. Sürekli olarak bir değişim yaşanıyor. Bu değişime bu hakemler, bu bahis oynayanlar, az önce bahsettim Kocaeli Spor maçında. Etki ediyor, etki etmiyor.
Ya bir sıfır yenildi. Yani bun, bunda aramayacaksın da nerede arayacaksın? Hakem açıklanmış. Çok kırmızı kart gösteriyor diye P F D K'ya sevk edilmiş. Ben Trendyol ikinci ligde kardeşim maç oynamışım.
Evet. Hı hı.
Samsunspor'a karşı oynamışım. Benim oyuncum kırk dördüncü dakikada kırmızı kart görmüş bu şikeci hakem yüzünden. Daha sonra ben bu maçı bir sıfır kaybetmiş. Ve ben Kocaelispor'un yerinde olsam çok daha farklı aksiyonlar alırım.
Evet.
Hani gerçekten çalmışlar üç puanını ve yakın tarih daha Trend ikinci hafta
Evet. Daha evet daha geçen evet bu arada Zorbay Küçük geçtiğimiz günler tekrar e, ligde görev aldı diye biliyorum. Eyüpspor'un maçını yönetti geçtiğimiz günlerde ki Galatasaray'ın maçlarını yönetti yakın tarihte.
en yakın Alanya Galatasaray maçını yönetti.
Evet, Alanya Galatasaray maçını yönetti.
Eylül sonunda Galatasaray bir sıfır kazanmıştı mesela bu maçı da.
Hmm, Saadettin Saran da son olarak Saadettin Saran'ın açıklamalarına da kısa bir değinelim. Ondan sonra toparlayalım. Bu gelişmelerden umutluyum diyor Saadettin Saran. Sonuna kadar gidilmeli diyor ki diğer kulüplerden de Beşiktaş'tan da Galatasaray'dan da açıklamalar geldi. Bakalım sonu kime dokunacak?
Ben de merakla bekliyorum.
Ben merakla bekliyorum. Saadettin Saran diyor ki olaylar daha çıkacaktır diyor. Biz önümüzdeki maçlara bakalım diyor. Kendine güveniyor yani. Sonuçlanacağını biliyor. Altından çıkacak kişilerin de cezasının verilmesi gerektiğini söylüyor diyelim. Değerli yorumların için çok teşekkür ediyorum bu arada.
Ya ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Ufaktan kapatalım istiyorsan. Yine bol bol konuşmaya zaten devam ederiz. Çünkü bu kapanacak gibi bir gündem değil. Kapanacak gibi de gözükmüyor. Çünkü büyük bir skandal.
Konuşulması gerekiyor.
Hani liglerin askıya alınması bile neredeyse gündeme geldi.
Gündemde. Doğru.
Liglerin alınması gündeme geldi. Bu böyle bir skandal. Veya takımlar düşürülebilir. Hepsine ilerleyen günlerde hep beraber bakacağız diyelim. Değerli izleyenler, Spor Saati'nin bir bölümünün daha sonuna geldik. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.